Merhaba arkadaşlar, 25 Mayıs iddaa tahminleri sizlerle birlikteyim. Önceki iddaa programı ve iddaa bülteni maçlarından detaylı analizlerle oluşturduğum banko maç iddaa tahminleri yorumları videolarıma sağ üst tarafta kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. Kazanma oranı oldukça yüksek olan Elmas VIP grubumuz var. Grupta kasa katlama için kullanabileceğiniz tutma olasılığı oldukça yüksek olan günün kombine banko kupon tercihini görebilirsiniz. Bunu oldukça küçük bir bedelle yapıyorum ki günümüz şartlarında kimse kimseye güvenmeden deneyip başarımı kendiniz göresiniz. YouTube'a günü güne attım, silmedim, kaldırmadım. Önceki videolarımda izleyip başarımın aylık bazda %80'den aşağı olmadığını, full günlerle tarihlerimin dolu olduğunu kendiniz görebilirsiniz. Gruba katılması hepinizin faydasına olur. Kazanacağınız çok şey var. Kaybedeceğiniz hiçbir şey yok. İddiada başarılı olduğumu göreceksiniz. Kimseyi buradan baskı yapıp zorlayamayacağım. Kararı araştırıp siz vereceksiniz. Ana sayfada katıl butonu var. Katıl butonunu tıklayarak gelmek istediğiniz grubun abonelik paketini alarak gruplara gelebilirsiniz. Katıl yaparken sorun yaşayanlar Telegram uygulamasını telefonuna indirdikten sonra videonun yorum kısmına bıraktığım ücretsiz canlı Telegram grubu linkine tıklayıp grubumuza katılıp grubun içinde paylaştığım iletişim linkinden veya Instagram adresimden mesaj yoluyla bana ulaşıp benimle iletişim kurabilirler. Copa Libertadores'te saat 03.30'da Palmeiras'ta Táchira karşı karşıya geliyor. Palmeiras'ın form durumuna baktığımızda kendi evinde oynadığı karşılaşmalarda Emelec'i 1-0, Red Bull'u 2-0 yenmişti. 1-1'lik skorla da Fluminense'de berabere kalmış. Deplasmanda oynadığı karşılaşmalarda Juazeirense'yi 2-1 yenmiş. Independiente Petroleros'u da 5-0 skorla mağlup etmişti. Táchira ise kendi evinde oynadıkları karşılaşmada Independiente Petroleros karşılaşmasını ilk yarı 2-0 önde bitirmiş. Maç sonu 3-0 karşılaşmayı kazanmayı bilmişti. Portuguesa karşılaşmasını 2-2 beraberlikle karşılaşmadan ayırmıştı. İlk yarısı 2-2 biten kendi evindeki La Guaira karşılaşması 3-3 bitmişti. Ve ilk yarıyı 2-1 mağlup bitirdi. Emelec karşılaşmasını kendi evinde 4-1'lik skorla kaybetmişti. Deplasmanda oynadığı Metropolitanos karşılaşmasını ise 1-1'lik beraberlikle sonuçlandırmıştı. Saat 03.30'da Libertadores'te oynanacak olan Palmeiras Táchira karşılaşması ile ilgili tahminim ilk yarı en çok korneri ev sahibi takım atar. Maç saatinde sakat ve cezalara bakınız. Saat 03.30'da Libertadores'te Flamengo ile Sporting Cristal karşı karşıya geliyor. Flamengo'nun form durumuna baktığımızda kendi evinde oynadığı karşılaşmalarda da ilk yarı 2-0 önde bitirdi. Católica karşılaşmasını 3-0, ilk yarısı 0-0 biten Altos karşılaşmasını 2-0'lık skorla kaybetmiş. İlk yarısı 0-0 biten Botafogo karşılaşmasını ise 1-0 mağlubiyetle tamamlamıştı. Deplasmanda ise Ceará ile 2-2 berabere kalmış. Aynı skorla da Cordoba ile de gene 2-2'lik skorla berabere kalmıştı. Sporting Cristal ise kendi evinde Talleres Cordoba ile 0-0, Católica ile 1-1 berabere kalmış. Ayacucho'yu 3-2, Binacional'da 1-0 skorla yenmişti. Deplasmanda ise ilk yarı 1-0 mağlup kapattığı Tarma karşılaşmasından 1-1'lik beraberlikle ayrılmıştı.
Saat 03.30'da Libertadores'te oynanacak olan Flamengo Sporting Cristal karşılaşması ile ilgili tahminim ilk yarı en çok korneri ev sahibi takım atar. Saat 13'te Japonya J1 Lig'de Kawasaki Frontale ile Bellmare karşı karşıya geliyor. Frontale 14 karşılaşmada 9 galibiyet, 3 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. 20 gol attı, 12 gol yedi, 30 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 4 galibiyet, 1 beraberlik aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Sagan Tosu'yla golsüz 0-0'lık skorla berabere kaldı. Goller açısından Frontale son 5 karşılaşmanın 5'ini de 2.5 altla tamamladı. Bellmare ise 14 karşılaşmada 2 galibiyet, 4 beraberlik, 8 mağlubiyet aldı. 9 gol attı, 21 gol yedi, 10 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 1 galibiyet, 1 beraberlik, 3 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Vissel Kobe'yi 2-1'lik skorla yenmeyi başardı. Goller açısından son 5 karşılaşmanın 3 tanesini 2.5 gol üst, 2 tanesini 2.5 gol altla tamamladı. Saat 13'te Japonya J1 Lig'de oynanacak olan Kawasaki Frontale Bellmare karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu handikap 1-0, maç saatinde sakat ve cezalara bakınız. Saat 13'te Japonya J1 Lig'de Yokohama ile Kyoto karşı karşıya geliyor. Yokohama 14 karşılaşmada 7 galibiyet, 4 beraberlik, 3 mağlubiyet aldı, 26 gol attı, 17 gol yedi, 25 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 3 galibiyet, 1 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını deplasmanda Fukuoka ile oynadı ve 1-0 skorla Fukuoka'ya mağlup oldu. Goller açısından son 5 karşılaşmanın 4 tanesi 2.5 gol üst, bir tanesini 2.5 gol altla tamamladı. Kyoto ise 14 karşılaşmada 4 galibiyet, 5 beraberlik, 5 mağlubiyet aldı. 15 gol attı, 16 gol yedi, 17 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 2 beraberlik, 3 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Hiroshima ile oynadı ve 3-1'lik skorla Hiroshima'ya mağlup oldu. Goller açısından son 5 karşılaşmanın 4 tanesini 2.5 gol alt, bir tanesini 2.5 gol üstte tamamladı. Saat 13'te Japonya J1 Lig'de oynanacak olan Yokohama Marinos Kyoto karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu handikap 1-0, maç saatinde sakat ve cezalara bakınız. Saat 22'de Avrupa Konferans Ligi'nde Roma ile Feyenoord karşı karşıya geliyor. Roma'nın form durumuna baktığımızda kendi evinde oynadığı karşılaşmalarda ilk yarı 1-0 mağlup kapattı Venezia karşılaşmasından 1-1'lik beraberlikle ve ilk yarısı 0-0'da Bologna karşılaşmasında yine golsüz 0-0'lık beraberlikle ayrılmıştı. İlk yarı 1-0 önde kapattı Leicester karşılaşması ise 1-0 galibiyetle kazanmasını bilmişti. Deplasmanda ise ilk yarı 2-0 önde kapattığı Torino karşılaşmasını 3-0 kazanmış. İlk yarı 2-0 mağlup kapattığı Fiorentina karşılaşmasını ise 2-0 kaybetmişti.
Feyenoord ise kendi evinde oynadığı karşılaşmalarda ilk yarı 2-0 mağlup kapattı. Twente karşılaşması 2-1'lik skorla mağlubiyetle ayrılmıştı. Ve ilk yarı 2-0 mağlup kapattı. PSV karşılaşmasında kendi evinde 2-2'lik beraberlikle karşılaşmadan ayrılmıştı. Deplasmanda ise ilk yarısı 0-0 biten Eagles karşılaşmasını 1-0 kazanmış. İlk yarı 2-0 önde kapattı. Sittard karşılaşmasını 3-1 kazanmıştı. İlk yarısı 0-0 biten deplasman Marsilya karşılaşması ise golsüz 0-0'lık skorla sonuçlanmıştı. Saat 22'de Avrupa Konferans Ligi'nde oynanacak olan Roma Feyenoord karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu 3.5 alt. Maç saatinde sakat ve cezalara bakınız. Ücretsiz herkese açık iddaa Telegram grubumuz var. Günün video tahminlerini, katıl kampanyalarını, ekstra video tahminlerimi, bonus kampanyalarını Telegram grubumda paylaşıyorum. Gruba katılmak için Telegram uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Yorumlara ve açıklama kısmına bıraktığım Telegram grubu linkine tıklayıp ücretsiz grubumuza katılıyorsunuz. Arkadaşlar toplamda 5 tane popüler maç tahminleri verip iddaa programı, iddaa bülteni, ideal tahminlerimi sizlere önerdim. Risk tutkunu idealci olmayıp yüksek oranlı isteyenler çifte şansları tek tarafa, üst alt golleri ve kornerleri artı eksi 1'e esneterek deneyebilirler. Canlı iddiada dakika bekleyip değerlendirebilirler ya da ikili üçlü cımbızlayıp kendi kuponlarını kendileri oluşturabilirler. Kendimin iddaa fikstür listesiyle oluşturup oynadım. Tutma olasılığı %90 üzeri hava şartları, kadro, diziliş, geçmiş maç özet görüntüleri, hakem istatistikleri, iddaa istatistikleri, iddaa analiz verilerini dikkate alıp emek vererek zaman harcayarak oluşturup gün ideal kasa katlama banko kombine kuponu VIP Elmas grubunda paylaşıyorum. Detaylı analizi yapılmış ayrıcalıkla erişmek istiyorsanız Elmas Katıl grubuna beklerim. Emeğe saygınız varsa videoları beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayalım. Sosyal medya hesaplarımızı video yorumlarına bıraktım. Takip edip kanalımıza destek olalım. Vakit ayırdığınız için çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Ben hepinizi seviyorum. Bay bay.